Herkese selam. Bildiğiniz üzere geçenlerde Berlin'den Türkiye'ye dönüş hikayemizi anlatmıştım. Hem o videonun altına soruldu, abi neden Konya, Konya neden falan. Hem de önceden beri soruluyor. Yani neden o kadar şehir varken Konya'ya döndün ya da Berlin'den Konya'ya dönülür mü falan. Şimdi size neden Konya'yı seçtiğimizi bu videoyla anlatmak istiyorum. Önceki videoda da anlattım biliyorsunuz. Biz Türkiye'ye zaten dönmek istiyorduk ama dönüş tarihimizi netleştiren şey bebek beklememiz oldu ve oğlumuzun doğumundan önce Türkiye'ye gelmek istedik. Almanya zaten öyle doğumla vatandaşlık falan vermiyor. Yani bu da çok soruluyor. Neden çocuk orada doğsaydı işte Alman vatandaşı olurdu falan diye. Onu Amerika yapıyor ama Almanya yapmıyor arkadaşlar. Öyle bir şey yok maalesef. Ama tabii orada uzun seneler yaşayınca vatandaşlık alma ihtimali vardı. Biz böyle bir şey istemiyorduk, döndük. Neyse, bu konu bu videonun kapsamı dışında. Burada neden Konya onu anlatacağız. Biz de bu arada çat diye Konya'ya karar vermedik. Önce bir düşündük. İstanbul ve Konya arasındaydık. İstanbul bizim okuduğumuz ve evlendiğimizde ilk yaşadığımız şehirdi. Ve arkadaşlarımızın birçoğu İstanbul'daydı. Dolayısıyla hani ilk seçenek İstanbul'du. İkinci seçenek de Konya'ydı. Çünkü ben Konyalıyım. Annem babam burada, akrabalarım burada ve Konya daha rahat bir şehir gerçekten yaşamak için. Böyle geniş, ferah, sakin, büyük şehir kalabalığı yok vesaire. Biz bu ikisi arasında düşünüyorduk. Hatta İstanbul'da da mesela Anadolu yakasında işte Kurtköy civarlarını falan düşünüyorduk. Hani böyle daha sakin, daha böyle Anadolu şehri gibi keşmekeşten bir tık daha uzak falan filan diye. Ama gelin görün ki Konya'ya karar verdik ve bu kararı vermemizdeki en büyük etmenlerden birisi de benim anne babam doktor <laughs> ve dolayısıyla bebek yeni doğduğu zaman işte onun sağlıkla ilgili şeyleri, durumları ve hani biz bakım yapmayı bilmiyoruz. Bebek bakımı nasıl yapılır hiçbir şey bilmiyoruz. Bu konuda bize çok yardımcı olabileceklerini düşündük. Sebeplerden bir tanesi ve belki de en büyüğü buydu. İkinci sebep ise Konya'daki yaşam giderlerinin daha düşük olması. Bildiğiniz üzere ben Almanya'dan Türkiye'ye dönerken istifa edip dönecektim. Dolayısıyla burada herhangi bir gelirim olmayacaktı. Bir birikimimiz vardı ve o birikimimizi kullanarak farklı farklı işler kurmayı deneyecektim. Aklımda birçok plan vardı. Freelance deneyebilirdim. İşte eğitim özelinde şirket kurmayı deneyecektim. Başka şeyler olabilirdi. Aklımda bir sürü proje vardı ve bu projeleri denerken bir şekilde bizim yavaş yavaş yakmamız gerekiyordu bu birikimi. Dolayısıyla İstanbul yerine işte bir Anadolu şehri daha mantıklıydı. Başka bir sebep ise ben Berlin'de falan scooter sürmeye falan iyice alışmıştım. Ondan önce İstanbul'da kaykay yapıyordum ara sıra üniversitede, kampüste. Ve bisikleti ben çocukluğumdan beri sürüyorum. Konya'da bisiklet çok yaygın bir şey. O kadar yaygın ki yani sokaktaki dayılar, amcalar, dedeler bile sürüyor. Yani 70 yaşında birini bisiklet sürerken, bisikletle camiye giderken görebilirsiniz. Bisiklet o kadar yaygın. Ben de çocukluğumdan beri bisiklet süren birisiyim. İstanbul'da denedim. Hem yokuş çok fazla hem aşırı tehlikeli. Yani bisiklete her Aldığımda, tamir ettirdiğimde vesaire başka bir kaza başıma geliyordu. İşte kamyon ezdi bir tanesinde bisikletimi. Allah'tan ben üzerinde değildim falan. Ya ben böyle alternatif ulaşımı çok sevdiğim için işte kaykay, bisiklet, scooter, yürüyüş, park, bahçe bunları çok sevdiğim için Konya'ya gelip hani böyle daha huzurlu, daha böyle bisiklet dostu, daha böyle aile dostu bir şehirde yaşamak istedik. Mesela şu an benim yaşadığım semtte evimizin her tarafı park ve bahçe. Yani her gün farklı bir parka gitsek bir hafta boyunca sürekli farklı farklı parklara gidebiliriz ve evden de 15 dakikadan fazla uzaklaşmayız. Yani hepsi böyle bir 15 dakikalık yürüyüş mesafesinde. O kadar çok park var ki anlatamam. Tabii böyle bir aile kurmak, işte çocuk, çocuğun büyüyeceği yer falan, akrabalarla büyümesini istedik. Yani Berlin'de olsaydı mesela çok fazla akraba göremeyecekti. İstanbul'da olsaydı evet bizim arkadaş çevremiz vardı ama akrabalarımız yoktu vesaire. Dolayısıyla biz biraz daha Konya'yı seçtik. Ve iyi ki de seçmişiz diyoruz. Yani Konya gerçekten anlattığım gibi yaşaması çok rahat bir şehir. Çok sakin. Mesela sabah sokağa çıktığınız zaman sokakta kimseyi göremezsiniz. Parklar falan sadece spor yapan hani insanlarla dolu. Onun dışında çok rahat, çok keyifli. Ne bileyim ulaşım kolay. Şehrin bir ucundan diğer bir ucuna 30 dakikada gidebiliyorsunuz. 30 dakika bizim için mesela şeydi yani çok kısa bir mesafeydi İstanbul'dayken. Çünkü hani en ufak bir yerden bir yere gitmek zaten en aşağı yarım saatti. 2 saatte gidilen yerler falan var böyle. Düşünüyorum şimdi nasıl yaşamışız, nasıl yapmışız diye. Konya'da ise 30 dakika en uzun mesafe, yani araçla 30 dakika bir uçtan bir uca gitmek en uzak iki nokta arası mesafe. Bu rahatlıklar bizim çok hoşumuza gitti. Ve benim ailemin de burada olması, akrabalarım da burada olması iyice bizim Konya'yı seçmemizde bizi karar vermeye itmişti. Gerçekten de mutluyuz. Şu an mesela ben boş buldukça çıkıp bisiklet sürebiliyorum, işte kaykay yapabiliyorum, ne bileyim scooter sürebiliyorum. Beraber parka, bahçeye yürüyüşe gidebiliyoruz. Havası temiz. Yani güzel, rahat bir şehir. Zaten yurt dışına yaşadıktan sonra artık şehir seçerken şeyin pek bir anlamı kalmıyor. Yani acaba sektör burada mı? İşte burada çok fazla yazılım şirketi var mı? Burada müşteri bulabilir miyim gibi kaygılar gütmeye gerek kalmıyor. Eğer böyle bir planınız varsa, yani ben Konya'ya geleyim, Konya'dan iş bulayım gibi planınız varsa yazılımcı olarak bunu tavsiye etmem mesela. Çünkü Konya'daki yazılım sektörü gerçekten küçük. Başta İstanbul'u tercih etmenizi öneririm. Sonra belki Ankara, İzmir gibi şehirleri öneririm. Ama Konya'yı önermem mesela. Ama zaten mesela İstanbul'a remote olarak çalışabilecekseniz ya da yurt dışına remote olarak çalışabilecekseniz o zaman kendi memleketinizde yaşamayı tercih edebilirsiniz. Yemeklerini beğendiğiniz bir şehirde, işte Güneydoğu'da mesela yaşamayı tercih edebilirsiniz. Ya da işte coğrafyasını, iklimini beğendiğiniz deniz kenarı bir yerde yaşamayı tercih edebilirsiniz. Bunların hepsi sizin tercihiniz. Ben hem memleketim olması sebebiyle hem de bu saydığım rahatlıklar sebebiyle Konya'ya döndüm. Umarım hani bu video sorunuzu <laughs> cevaplamıştır, neden Konya videosu. Bana çünkü sık sık soruluyor. İnsanlar çünkü bir de Konya'yı bilmiyorlar. Yani Önceki videolarda ben ara ara gösteriyorum yani. Gerçekten Konya'nın şehirciliği iyi arkadaşlar. Yani ne derseniz deyin. İsterseniz buradaki insanları beğenmeyin. Dünya görüşlerini beğenmeyin. Veya ne bileyim Konya size böyle hep böyle bir çok uzak, çok geride kalmış falan bir yer gibi görünsün. Gelin bir görün, bir ziyaret edin, bir bakın. Özellikle yeni yapılan yerlere, o hani eski Konya dediğimiz o çarşı civarı değil de yeni Konya dediğimiz yeni son 5-10 senede yapılan yerlere bakın. Hani şehircilik nasıl yapılmış, peyzaj düzenleme nasıl yapılmış, nasıl parklar var, nasıl konsept yerler var falan. Bunları bir inceleyin derim. Gerçekten şu anda bence Türkiye'deki en yaşanabilir şehirlerden birisi Konya. Ben hani bunu bu kadar dillendiriyorum çünkü gönlüm rahat. Buraya hemen insan doluşmaz ve alanımız da çok geniş. Hani öyle ya söyleme burayı bitireceksin gibi bir yer değil. <laughs> Konya'da gerçekten çok yerimiz var. Siz de gelebilirsiniz. Ama kiralar falan biraz pahalandı son zamanlarda. Yani İstanbul'a neredeyse aratmayacak fiyatlara geldi. Güzel evler var, geniş evler var. Ya bu da mesela bir sebep. İstanbul'dayken bizim oturduğumuz ev 70 metrekare bir evdi. Burada şu an oturduğumuz ev bilmiyorum ama belki 180 metrekare falan olabilir yani. Hani 4 oda bir salon falan bir ev. Geniş. Mesela benim sırf böyle bir odam olabildi yani. Benim çalışabildiğim, stüdyo olarak kullanabildiğim bir odam olabildi. Çocuk odası ayrı olabildi. Spor için ayrı bir oda düzenleyebildim. Bunları İstanbul'da yapmak çok pahalı olurdu. Yani bu kadar geniş bir ev tutmak İstanbul'da çok daha pahalı olurdu. Berlin'de zaten imkansız bu arada. Berlin'de 40 metrekare bir yerde yaşıyorduk. Yani çok böyle metropol şehirlerde yaşarsanız hani biraz daha konforunuzu terk etmek zorunda kalıyorsunuz. Evet, bir şeylere ulaşım kolay oluyor. Ne bileyim çok fazla AVM, çok fazla dünya mutfağı, çok fazla şu bu, hani çok kafeler vesaire iyi oluyor. Bu yanı çok güzel. Ama gelin görün ki işte bazı şeylerden de ödün vermek gerekiyor. Mesela daha betonlaşmış oluyor böyle büyük şehirler. Daha sıkışık oluyor, daha trafik oluyor, daha yoğunluk oluyor. Ne bileyim toplu taşıması daha sorunlu oluyor vesaire. Hastanede sıra bulmak sorunlu oluyor. Şu an bu tarz problemlerimiz çok şükür hiç yok bizim. Yani işimizi herhangi bir devlet dairesine gidip hemen görebiliyoruz. Saatlerce beklememize gerek yok. 5-10 dakika sıra bekliyoruz ve işimizi yapıyoruz. Mesela bana bir cüzdan siparişi geliyor. Ben hemen buradan 2 dakikada arabayla gidiyorum PTT kargoya. Hiç sıra olmuyor. Gidiyorum, cüzdanı teslim ediyorum ve eve geliyorum. İstanbul'da böyle bir şey yapmak çok mümkün değildi mesela. Veya işte sağlık konusunda yine öyle. Yani randevu bulmak kolay. Branşlara bile burada güzel. Buranın hani sağlık anlamında da Konya bayağı iyi durumda. Bu gibi bir sürü şey var konuşabileceğimiz. Bir tek benim hep bunu dile getiriyorum belki. Şikayetçi olduğum bir iki şey var Konya ile ilgili. Mesela burada Ikea yok hala. <laughs> Lütfen Konya'ya Ikea açın. <laughs> Çünkü ben gerçekten çok seviyorum Ikea gezmeyi. Yani düzenli bir faaliyet olarak yapabilirim. Haftada bir, iki haftada bir Ikea gezme faaliyeti yapabilirim. Decathlon da aynı şekilde. Decathlon'u gezmeyi de çok seviyorum. Konya'ya Decathlon açıldı. Efendim oğlum? Tamam, hemen videomu bitirip geliyorum.
Bunun gibi bir de dünya mutfağı var. Dünya mutfağı konusunda da Konya şu an çok zayıf. Eğer Konya'daki girişimci arkadaşlar varsa şöyle buraya hala güzel bir Çin lokantası açılmadı mesela. Golden China bile olsa, yani öyle bir franchise bile olsa çok iyi olur. İş yapar mı bilmiyorum <laughs> ama denenebilir. Her şey açılıyor artık. Mesela yine o Özbek lokantası vardı Fitçi Aksaray'da, yani İstanbul Aksaray'da. Öyle yerleri özlüyoruz açıkçası. Ya da işte bu yeni nesil kafelerden hani İstanbul kadar yok. Bu tarz eksiklerimiz olsa da Konya'dan gayet memnunuz. Size de tavsiye ederim. Gerçekten yaşaması çok kolay, çok keyifli bir şehir. Umarım sorularınıza cevap olmuştur bu video. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.